Değerli izleyiciler, merhaba. Ben Kudret AYYILDIR, G C M Yatırım Araştırma Müdür Yardımcısıyım. Her pazartesi olduğu gibi sizlerle Kardemir, Ereğli ve bist otuz Viop tarafındaki görüntüleri aktaracağım. Tabii onun öncesinde şöyle bir genel değerlendirme yapacak olursak önemli bir süreçten geçiyoruz. Global tarafta borsalardaki aşağı yönlü reaksiyonlar yurt içi dinamikler üzerinde de etkisini hissettiriyor. Geçtiğimiz hafta bu satış baskılarını çok net bir şekilde görmüş olduk. Hisse bazlı fiyatlama reaksiyonlar da ister istemez dikkat çekti. Tabii ki spot taraftaki hareketler, e, Viop tarafındaki görüntüde de dikkatli olmamıza imkan tanıdı. Bazı fiyatlama reaksiyonları algının değişmesine de imkan tanıdı. Tabii ki bu koşul altında özellikle A B D Merkez Bankası'nın varlık alım programını ne zaman azaltacağına yönelik, e, gelişmeleri takip ediyoruz. E, burada da iç tarafta da Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın bu ay acaba bir faiz indirimi yapacak mı yapmayacak mı? Bu sorunun cevabı önemli olacaktır. Peş peşe, e, yapılacak toplantılar önce F E D daha sonra T C M B önemli olacaktır. Haftaya bu açıdan dikkatli takip edeceğiz ki bu haftada özellikle Amerika tarafında enflasyon olduğu için ayrıca dikkatli olmamız gereken bir süreçten geçiyoruz. Şimdi sektörel bazda baktığımızda, yani bir haftalık performansına, yani geçtiğimiz haftaya baktığımızda sektörlerin çoğunun negatif tarafta olduğunu görebilmekteyiz. Pozitif tarafta kalanlarda bilişim ve halka arzın yüzde bir buçuğun üzerinde bir pozitif performans oluşturduğunu izleyebilmekteyiz. Baktığımız zaman negatif tarafta özellikle bankacılık endeksinin yüzde dört değer kaybında olduğunu, e, bunun yanı sıra da ulaştırma, spor, ticaret gibi, e, sektörlerin de negatif tarafta yüzde üçün üzerinde bir görüntü oluşturduğunu çok net bir şekilde görebilmekteyiz. Bir haftalık, e, farkta. Eylül ayının genel performansını incelediğimizde burada, e, bilişim, orman kağıt basımın yüzde iki buçuğun üzerinde bir pozitif performans oluşturduğunu, bankacılık ve metal alanının, e, sektörlerinin burada en fazla değer kaybına, e, maruz kalan sektörler olduğunu söyleyebiliriz. Ticaret ve inşaat da buradan devam ediyor. Yani aslında şu an için, e, belli oranlarda sektörlerin değer kaybı içerisinde olduğunu, buna karşın pozitif tarafta kalanların da olduğunu görebilmekteyiz. Spot tarafta bist otuzun, e, haftalık performansında geçtiğimiz hafta baktığımız zaman Arçelik'i saymazsak hemen hemen hepsinin bir negatif ge-, görüntüde olduğunu söyleyebiliriz. Burada İş C T R ile Akbank, Sabancı Holding, Yapı Kredi, Gübre Fabrikası, Pegasus gibi devam eden yüzde dördün üzerinde değer kayıplarının olduğunu görebilmekteyiz. Geçen haftayı bir Arçelik pozitif kapattığını görebiliyoruz. yüzde sıfır nokta altmış dokuz olarak. Eylül ayı performansına baktığımızda burada yine baktığımız zaman negatif bir görüntü olduğunu ama Tüpraş, işte Doğan Holding'in ve Arçelik'in pozitif kalmada başarılı olduğunu, Tüpraş'ın daha dikkat çeken bir performans izlediğini spot taraftan görebiliyoruz aylıkta. Buradan Viop tarafına geçtiğimiz zaman da Viop ürünlerinde yedi günlük farka baktığımız zaman da Tofaş, Coca-Cola, Ford Oto'nun pozitif tarafta kaldığını ama genel anlamda baktığımız zaman negatif bir görüntünün ön planda olduğunu söyleyebiliriz. Burada en fazla, e, negatif tarafta kalanlar Sabancı Holding, Migros, e, Yapı Kredi Bankası, İş C T L'in negatif tarafta kaldığını görebilmekteyiz. Tofaş burada gerçekten dikkat çeken bir performans oluşturdu. Aylık tarafa baktığımızda yine çok fazla, e, Viop ürününün negatif tarafta kaldığını, e, pozitif tarafta kalanlarda Tofaş'ın çok dikkat çeken bir hamlesinin, hareketinin olduğunu, e, ilaveten Coca-Cola, Tüpraş, Ülker tarafında da işin pozitif tarafında kaldığını söyleyebiliriz. E, analizimizin konusu olan Ereğli ve Kardemir tarafına baktığımız zaman ki Ereğli özellikle bist otuz ve bist yüzdeki en fazla ağırlığa sahip hisse oluyor. Bunun, e, hem hissenin hem de Viop'un performanslarına baktığımızda Ereğli'nin, e, yedi günlük spot taraftaki farkı yüzde sıfır nokta elli negatif, e, vadeli yüzde bir nokta otuz altı. Kardemir'e baktığımızda, e, vadeli tarafta yüzde beşe yakın bir değer kaybı, e, spot tarafta da yüzde dörde yakın bir değer kaybının olduğunu söyleyebiliriz. Peki bu süreçte Borsa İstanbul otuz endeksi ve yüz endeksi nasıl bir performans izledi? Geçtiğimiz haftaki fiyatlama reaksiyona baktığımızda Nikkei ve Shanghai Composite yani Asya tarafında işler pozitifti ama diğer, e, borsalarda bir negatif görüntünün olduğunu söyleyebiliriz. Geçtiğimiz hafta en fazla değer kaybeden bist otuz olduğunu, yüzde iki nokta yetmişe yakın bir kayıpla haftayı kapattığını gördük. E, burada Dow Jones'un ve bist yüzün yüzde ikinin üzerinde negatif kaldığını da söyleyebiliriz. Bu aylık performansa baktığımızda yine Asya tarafındaki pozitif hava dikkat çekiyor. Bunun yanı sıra en fazla değer kaybedenlerde bist otuz ve bist yüz olduğunu da çok net bir şekilde görebilmekteyiz. Yani Eylül ayı ile birlikte şu an on üç Eylül tarihindeyiz. on üç günlük, e, mevcut işlem, e, fiyatlama davranışlarında biz negatif tarafta olduğumuzu söyleyebiliriz. Şimdi bu bilgiler ışığında artık işin teknik tarafına ve bist otuz Kardemir Ereğli beklentilerine geçebiliriz. Tabii ki, e, bu zam-, yani bu zamana kadarki bölümde negatif kaldık diye bundan sonra da negatif kalabileceğiz ya da kalmalıyız şeklinde kesinlik arz edemeyiz.
E, günden güne değişen fiyatlama reaksiyonu ve davranış biçimleri ister istemez farklılıklar oluşabilir. Önemli olan burada trendlerde bir değişim var mı yok mu? Şimdi geçtiğimiz hafta baktığımız zaman da bin altı yüz otuz beşlerin önemli bir direnç noktası. Bu bölgenin altında işin tepkisel boyutu ama alt bölgede bin beş yüz seksen beş ve bin beş yüz altmışa dikkat etmemiz gerektiğini aktarmıştık. Nitekim baktığımız zaman geçtiğimiz hafta oluşan düşüşlerle birlikte biz aslında yükselen kanalı sonlandırmış da olduk ve burada bin beş yüz seksen beşi kırdıktan sonra aşağı yönlü bir hareket, sonra bin beş yüz seksen beşi tekrar toparlanma, kanal içerisine girecek mi girmeyecek mi tartışması yaratırken tekrardan satış baskısına maruz kaldı ve bin beş yüz seksen beş güçlü bir destekken direnç konumuna geçmiş oldu ve kanalı da sonlandırdığı için yeni hafta beklentilerimizde bist otuz vadeli görüntüde bir negatiflik mecburen yazmak durumunda kalıyoruz. Neden? Çünkü yükseliş kanalı sona erdi. Bu sebeplere ne diyeceğiz? bin beş yüz seksen beş geçilmediği müddetçe aşağı tarafta yeni hareket alanının oluştuğunu söyleyebiliriz. Peki bin beş yüz seksen beş geçilmezse nereye kadar bir hareket alanı oluşabilir? Burada negatif kanalın güncel bölgesi bin beş yüz on beş bin dört yüz doksan, özellikle bin dört yüz doksan bölgesinin önemli bir destek noktası olduğunu söyleyebiliriz. Yani bir satış baskısına maruz kalırsa bin dört yüz doksandan tekrar toparlanabilme ihtimalini, e, göz ardı etmeyelim. Tabii bu senaryo çalışmadığını varsayalım. Borsa pozitif bir reaksiyon gösterdiğini izleyelim. O zaman bin beş yüz seksen beşin üzerinde kalıcılığa bakarız. bin beş yüz seksen beşin üzerinde kalıcılık olursa o zaman yukarı yönlü reaksiyonlar etkisini hissettirir. Bu sefer tekrar pozitif bölgeye döndük deriz. Bu senaryo, bu teyit alternatif senaryoyla bin altı yüz otuz beş geçileceği gibi kanalın üst bölgesi bin altı yüz altmış beşlere kadar alan var. Yani senaryo bazlı bakacak olursak bin beş yüz seksen beşin altında bin dört yüz doksana kadar bir yeni beklenti gündemde. Alternatif senaryoda bin beş yüz seksen beşin üzerinde kalıcılık oluşursa o zaman bin altı yüz altmış beşe doğru yeni bir yolculuk diyebiliriz. Bu bölümü pa-, e, tamamladıktan sonra artık ağırlığı en yüksek olan, e, hissenin viop görüntüsüne bakabiliriz. Orada da Ereğli, yakın vade ve on iki saatlik zaman dilimi ki bist otuz ve Kardemir'de de aynı zaman dilimi ve grafik çalışması oluşturuldu. Şimdi Ereğli tarafına baktığımız zaman yukarıda on dokuz nokta on beş, aşağıda on yedi nokta yetmiş iki. Dikkat edildiyse yukarıda bu bölgeye yaklaştıkça bir satış baskısına maruz kalıyor. Aşağıda da on yedi yetmiş ikiye yaklaştıkça da bir alıcı mücadelesi olduğunu görebilmekteyiz. Ve şu anda da baktığımız zaman iki yüz periyotluk üstel hareketli ortalamaya çok yakınız.
Ortalamaların altına sarkmamız işin negatif boyutu oluşmasına imkan tanıyabilir ama burada R S I ve Money Flow Index göstergelerin yukarı yönlü bir dönüş kaydetmesi burada mücadelenin ne boyutta olduğunu görebilmemize imkan tanıyor. Bu sebeple de dikkat etmemiz gereken ana unsur on yedi yetmiş ikinin altında negatif, on dokuz on beşin üzerinde pozitif olarak dikkate alınmalıdır. Yani burada daha net hareketi görmemiz gerekiyor. Teyit kazandırmaya ihtiyacımız var. Tabii şunu da diyebilirsiniz. Hocam on yedi yetmiş ikiye geldiğinde ya da buradan döndüğünde yukarı yönlü tekrardan bir strateji oluşturulabilir mi? İşte bu yani on dokuz on beş on yedi yetmiş iki bölgesi biraz daha riskli bölge. Daha riski sevmeyen varsa bu bölgenin dışındaki kalıcı hareketleri takip edebilirler. Çünkü on dokuz on beşin üzerinde yirmi bir on beş zirvesi, on yedi yetmiş ikinin altında da kabataslak on dört altmış sekizlere doğru bir yeni baskı oluşabilme ihtimali var. Bu sebeple de riski seven ve sevmeyen olarak ikiye ayırabiliriz. Riski sevenler bant içerisinde, riski sevmeyenler bant dışındaki fiyatlama reaksiyonlarını inceleyebilir. Son olarak da Kardemir tarafına geçecek olursak, Kardemir tarafında da bir baskı oluştu. Geçen hafta biliyoruz ki Kardemir daha fazla değer kaybetti. Ama burada gerçekten bu değer kaybı aşağı yönlü hareketleri güçlendirecek mi? Bu önemli. Grafiğe baktığımız zaman da envelope göstergesinin, e, kollarının aşağı doğru hafiften, e, meyil vermesi, hareketli ortalamaların altında olması, zirvelerden çizilen trend bölümlerinin hala altında kalıyor olması Kardemir'le olan bu haftalık, e, bakış açımızı biraz negatif tarafta bulundurmasına imkan tanıdı. Ve burada yedi yetmiş yedi direnç bölgesi aşılmadığı müddetçe Kardemir için Viop tarafında bir geri çekilme ihtimali üzerinde durabiliriz. Tabii ki son mumlara baktığımızda bir dip yapma çabası söz konusu. Acaba bu bir toparlanma eğilimi mi sorusunun cevabında da biraz daha, e, riski sevmeyenler için konuşacak olursak yedi yetmiş yedinin üzerinde kalıcılık, o zaman görüntü netleşir pozitif tarafta. Ama yedi yetmiş yedinin altında kaldığı müddetçe aşağıda yedi sıfır sekizlere kadar ve kırılması durumunda da altı otuz yedilere kadar bir satıcılı baskının oluşabilme ihtimalini göz ardı etmemek gerekiyor. Yani burada özellikle pozitif tarafta yer almak isteyenler yedi yetmiş yedinin üzerindeki kalıcılığı beklemesi gerekiyor. Çünkü göstergeler Kardemir tarafında negatif olduğunu söyleyebiliriz. Genel çerçeveye baktığımızda aslında Ereğli de dahil olmak şartıyla bir baskı var. Bist otuz ve Kardemir tarafında bu baskı çok net bir şekilde hissedilirken Ereğli'de bu baskıyı kırıp kırmayacağı tartışılmakta. Bu sebeple de bu hafta hem bist otuzda hem de Kardemir ve Ereğli'de dikkatli olma zamanı olduğunu söyleyebiliriz. En azından grafikler bize burada dikkatli olunması gerektiğini söylemektedir. Genel çerçevede aktarabileceklerimiz bunlardan ibaret. E, yeni hafta dinamiklerinde başarılı bir trade haftası diliyoruz. Önümüzdeki hafta pazartesi günü de görüşmek dileğiyle.